Luna, ne oldu? Ah, sonra giderken bir şey gördüm ya, yürüyor gibiydi ya. Ben gelince hemen kaçtı. Sen yanına gidince kaçtı mı? Evet ya. Bak. Ben yürüyordum. Evet, yürüyorsun. Yürüyordum. Sonra bir cisim gördüm. Çocuk bizim çocuklardan biri zannettim. Saçı uzun diye mi Olivia dedim. Sonra kaçtı. Sonra Olivia'nın yanına gittim. Baktım Olivia yerindeydi. Ben şüphelendim. Bir daha baktım. Göremedim. Sadece hayal mi görüyorum? Ben görmedim ama hayal görüyor olabilirsin yani Oliver. Bence de hayal görüyorum ben. Ya çocuklar uyuyorsa zaten uyanırsa ses falan gelir bize de. Biliyorsun sen de. Haklısın. Çok uykum var benim de. Ha? Saat. Allah Allah, saat 10'da kim arıyor benim? Alo? Evet. Acaba siz kimsiniz? Merhabalar. Biri var mı? Ne diyorsunuz anlayamadım. Yüzümü kapat ya. Kim ki o? Ben de anlamadım. Bir şey falan dedi. Neyse, bir şey falan dedi ben bir şey anlamadım. Her neyse. Yatayım. Ah, kim beni rahatsız ediyor? Kim bu? Şimdi bakayım. Sen kimsin ya? Beni hatırladın mı? Hayır, sen kimsin ya? Olivia sen misin? Yanlış. Yanlış. Sen kimsin ya? Hayal mi görüyorum? Ben rüyada mıyım şimdi? Winnie. Allah'ım. Işık göremiyorum ya. Kocaman bir şeysin sen. Olivia daha bu kadar değildi. Sen birazcık tam totem moda girmişsin de.
Olivia? Sen kimsin ya? Beni hatırladın mı? Hayır, sen kimsin? Ben bir şey hatırlamıyorum. Eski sahibinim. Eski sahibin misin? Hayır, ben senin eski sahibin olduğunu bile hatırlamıyorum. Ahem. Hatırlamıyor musun? Beni hatırla işte, ben kimim? Ben Daisy'yim. Kim diyor ya, Daisy mi? Hatırlamıyorum ben. Ben rüyadayım. Sen bir dakika. Sen bizim eve nasıl geldin? Ben buranın... Sen Luna'yı tanıyor musun? O benim annem oluyor. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Kanıtlayabilirim. Işığı açayım. Gel buraya. Sen kimsin ya? Seni hiç hatırlamıyorum. Seni görmedim hiç. Kanıtlıyorum. Gel buraya. Niye çekiyorsun beni ya? Nerede? Annemin tabletinde. Şunu açacağım. Bunun kilidini şifreyi biliyor musun? Biliyorum. Al. Kanalını aç annemin. Al. Şöyle eski videolara bakalım. Bak. Bu benim. Görüyor musun? Hı? Hı? Nasıl yani? Ben bir şey anlamıyorum. Bak. Bak. Bak bak. Görüyor musun? Senin olduğun zamanlar ben varım. O nasıl oluyor ya? Ben bir şey hatırlamıyorum. Bak. Karşıma adı Yuna ve Yuki'ydi. Sen bir şey diyeceğim. Sen nasıl geldin buraya? Ben senin burada olduğunu hatırlamıyorum. Onu sonra onu söyleyemiyoruz canım. Allah'ım. Bir dakika, ben yemek yemeye gidiyorum. Bu takoyda mı? Ben acıktım. Bir dakikaya geliyorum ben. Yani mutfakta eşyalar birazcık garip yerde. Sen düşebilirsin. Allah'ım ne saçmalıyor bu ya. Luna, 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 Luna kalk, Luna kalk, Luna kalk. Ay, ne oluyor ya? Öcü varmış gibi kalktırıyorsun beni. Aa, çok uykum var saat kaç? Luna ya. Gördüklerime inanamayacaksın. Ha, ne oldu ya? Rüya mı gördün yine? Gerçek, gerçek. Ne? Ha, senin kanalına bir gir. E ben niye kanalıma giriyorum? Ne olmuş kanalına? Gir gir. Abonem bir şey mi olmuş? Hayır, o değil. Normal sapasağlamdır. Eski videolarına bak. Hatırlıyor musun o kızını? Okey geldi. Nasıl oluyor ya? Ha, ben de kandım. Hatta ben de Ronaldo'yum tam olsun. Vallahi yemin ediyorum.
Orada. Ne alaka ya? Saçmalama, rüyadayım ben işte. Hadi inanmıyorsan gel. Anne çekiyorsun. Vallahi orada. Gözümün önünde korkuyorum ben, bana tek tek bakıyordu. Nasıl ya? Bir dakika. Yani Leo ve Olivia'nın ablası mı geldi buraya? Evet gelmiş, korkuyorum ben. Sen bak. Bir şey diyeceğim. Ben ne diyeceğim ona? Merhaba kızım de. Allah'ım. Korktum şimdi ben. Anne. Yok bir şey oğlum ya sen. Bir dakika. Bak görüyorum. Anne. Anne buradayım, görüyorum seni. Anne neye kaçıyorsun? Anne. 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 Ne yapacağım ben? Git işte. Oliver'ı çağır. Oliver'ı. Oliver derin uykuda ya. Dur. Ben korkuyorum. Beni de al yanına. Korkuyorsan niye geliyorsun? Doğru. Ben şuraya saklanacağım. Sen kimsin ya? Anne beni hatırlamıyor musun? Daisy'yim ben. Daisy. Anne. Kardeşlerim nerede benim? Kardeşlerimi özledim ben. Hani ben ablayım ya. Hatırladın mı beni? Anne. Anne. Yok bir şey. Anne bir sorun mu var? Sen buraya nasıl geldin, nasıl? Ve sen beni nereden tanıyorsun? Ve nasıl beni anladın saç telinden? Anne. Yaz. Birincisi ses tellerin değişmemiş. İkincisi ses telleri mi? Sen bu kadar bilgiyi nasıl öğrendin? Anne. Beni bırakamazsın. Bir gün görüşecektik işte. Ben kardeşlerimi görmek istiyorum. Benim gerçek ailem sizsiniz. Nasıl oluyor ya bu? Anladın mı? Kızım ama... Ne oldu ki? Ah, ne yapacağım ben, ne diyeceğim? Anne! Ah. Mama. Ya sizi anlamıyorum çocuklar. Gecenin bir yarısı neden mama diye uyandırıyorsunuz beni ya?
Ya niye nerede? Oliver koşman lazım. Çok kötü bir olay var. Ne olayı ya? Benim komşu mu? Hayır. Sana tamam gel şuraya. Ne oldu ki? Daisy hatırlıyor musun? Gece ne yarısı Daisy kim ya? Ben Daisy tanımıyorum. Bir kanal mı? Hayır. Eski kızın ismi. Eski kızın geldi. Eski kızın mı? Bir dakika. Bir dakika nasıl ya? Çocuklar bir durun siz burada. Ne oluyor? Baba? <gasps> Oha lan! Kızım seni görmeye çok olmuş. Oliver sen onu düşünmedin mi? Neyi? Canım kızım işte benim babasının aslanı. Viyu! Oliver daha çok deli olacak Allah'ım. Oliver sana özel bir şey diyeceğim. Ne? Kızım bir dur sen burada. Gel bir dur. Oliver gel gel. Hiç düşündün mü? Niye? O kız bize benzemiyor. Nasıl yapacağız? Bize benzemiyor. Evet, eski kendisine benziyor. Şimdi evimizi ona göre yapmadık. Yani evimizden taşınmak zorundayız. Onu düşündün mü peki? Tamam bir şey olmaz, taşınırız biz. Ne? Deli misin? Evet taşınacağız. Hadi yan kalktığın valizleri. Oliver senden daha delisi olmasın. Küçük çocuk geldi diye hemen de taşınıyor muyuz? Evet. Oliver ben bu evi yapmak için kaç saatimi verdim. Bir şey olmaz canım. Yeni evimizde daha güzel vakit geçiririz değil mi? Hı hı. Evet daha iyi vakit geçiririz Oliver Bey. Delireceğim şimdi ya. Yeni yaptığımız eve dün taşındık, şimdi çıkıyoruz değil mi? Evet. Dur belki karşıya gözüm. Ya ne yapıyorsun? Çünkü gel bakın güzel bir ziyaretimiz var. Oliver bir dur. Al şunu da gel. Yuni gel sen de. Bak kızım kardeşlerin. Oliver ne yapıyorsun ya? Bir dur sen çekilsen bir şey bilmem. Aa Yuna ve Yuki. Bunun adı Olivia. Değiştirdik biz. Olivia Mira. Onun adı Yuki Leo. Vay canına ne büyükmüşüm sizden ha. Bunlar emekliyor mu? Yani tam emeklemiyor. Birazcık hızlı büyüdüler. Hı. Yuni beni özledin mi? Hı. Sen... Yani seni görünce birazcık şey yapmışım olabilirdi. Ben birazcık tuvalete gidip geliyorum. Babacığım. Efendim.
Yarın ben size benzer miyim? Evet benzersin canım. Sonunda bir abla oldum. Sonunda ablalığımı konuştum. Evet. Ne oluyor ya? Bir şey diyeceğim. Ben uyumak istiyorum. Bir şey olacak bana ya. Bir şey oluyor bana. Uyumak istiyorum. Ay, ay, ay günaydın. Oliver günaydın. Ay gözüne yastık koymuş aynısı. Oh, sonunda rüya sanırım. Dün olaylar inşallah rüyadır. İnşallah rüyadır. Çünkü ben çok uykum var benim de. Ay hiç uykum. Ah. Anne. Anne. Efendim Olivia. Karşıma çıkmış. Leo mu? Hayır Olivia. Bir dakika. Leo sen kız sesini çıkaracaksın. Anne ben Daisy'yim. Ne? Dün olayla olanlar rüya değil mi? Anne iyi misin ya? Rüyada değil zaten. Hayır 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 hayır. Bir şey oluyor bana. Anne babam anne. Ay baba annem bayılıyor. Anne babam baba annem bayıldı.